Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yalçın. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Sizlere arkadaşlar yeni gelen kostüm ile beraber Wisp oynamak istedim. Çok güzel bir kostüm. Yılbaşı Savaşçıları adında 3 kahramana geldiler arkadaşlar bunlar. Aşırı güzel. Bence en iyisi bu arada Wisp'in kostümü zaten şu an oynayacağım. Hem de kahramanı biraz böyle alıştırma yaptım arkadaşlar. Bir 3-4 el. Güzel bir kahraman, güzel bir ADC. Ama sanki metada fazla yeri yok gibi. Bunun nedeni de şu sanırım. Biraz nasıl desem kolay düşüyor ve fazla mekanik değil gibi geldi. Bir Q skill'inin kaçma şeyi var çünkü. Ben Q'yu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle ileri doğru atılıyor. Ondan sonra normal vuruşunu bombardıman yapıyor arkadaşlar. Tamam kardeşim, bakacağız red'e. Red'e basmasınlar diye red'e bak diyor da. Kimse yok. Sıkıntı yok. Karşımızda Hayate var. Popüler bir ADC. Meta bir ADC. Şöyle öne doğru atılıp direktman yüksek hasarımızı vuralım arkadaşlar. Temiz. Erken oyunda aslında erken ve geç oyunda da güçlü Wisp ama sanki geç oyunda biraz daha güçlü gibi arkadaşlar ya. Yanımıza da Aya gelmiş. Çok şanslı değil miyiz? Bence çok şanslıyız. Çaldırmayalım. Güzel. Yo, şey atmama gerek yok ki. Fiske atacaktım ama atmama gerek yok. Bayağı da vuracağız ha. Bayağı vurdum. Oh, çok güzel. Asistimizi de aldık hocam. Şuradan Hayate'ye oynarım ben bu arada. Bakayım şimdi gelebilir. Çok güzel. Çok süper bir hasar bıraktım ona. Lane'i itmezsem iyi olabilir aslında. Lane'i itmeyeceğim. Q'sunu da yemedik. W skill'i arkadaşlar görmüşsünüzdür. Stun bırakıyor. Yalnız bizimkiler iyi oynadı. Attım abi fiskemi, oynayacağım çünkü. Alacağım o kill'i. Süper. Normalde kill için fiske atmam da. Kaçırmayalım dedim ya. ADC'yim ya. ADC'de atarım. Ejderi de alabileceğiz. Adamların supportunu kestik çünkü. Ya W'yu çok güzel kullanmam gerekiyor arkadaşlar gerçekten. Bak attım yine ona galiba, yok tutmadı. Yalnız W gidene kadar rakibe herhalde bir rakip çay kahve içer yani. Öyle düşünün. Baya geç gidiyor çünkü. Ultisi sabit durmanız gerekiyor ultiyi attıktan sonra. Bir havan topu yaylım ateşi yapıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Göstereyim. Göstereyim derken kill alacaktım ha. <laughs> Butterfly geliyor. Aynı şeyi yerler mi? Butterfly yiyebilir aslında. Şöyle bakalım. Yok. Ben şu arkadaki şeyi bir alayım hocam. Biraz can ve mana da olsun. Süper. 4-0 başladı arkadaşlar takım. Güzel. Kahraman böyle işte dediğim gibi. Şurada olabilir mı acaba bakalım. Yok. Butterfly arkadan <laughs> görünmediğini mi sandın hocam? <laughs> Butterfly. Butterfly görünmediğini sandım abi. Yazacağım şimdi. BF çık oradan diye yazacağım valla. Dayanamıyorum bak. Valla yazacağım. BF. BF. Gördük çık çalıdan. <laughs> Adam hala orada bekliyor. Allah'ım çıldıracağım. Ejderi alsınlar, ben bırakacağım çünkü BF burada arkadaşlar. Adam hala bekliyor ya. Çıkmıştır herhalde ha, dedikten sonra. Gözükmedi bak hala. Hayatta açılmam abi. Ejderi de almıyorlarsa hala bekliyor o adam. İşsiz ya. Oğlum bekliyor mu acaba lan? İşsiz BF bekliyor musun, hala gözükmedi orada ya bence. Çok güzel oynadık be. Da ben bir şey yapamadım. Ulti atsam desteklesem. Bir şey yapamadım orada. Devam edemedim. Slow yedim. Fayda devam etmediler. Sıkıntı yok. Ultisi de seri geliyor ya. O kadar kötü değil yani. Şu arkadaki şeyi bir daha alayım. Krixi bir git artık be hocam. Gold'umuz gayet güzel. Şu an fazla vuramıyorum. Boncuk sıkar gibi bir şey oluyor benim çar. Boncuk atıyor şu an. Çok güzel tuttu da. Q skill'im yoktu. Bunu oynarım. Öldü öldü. Fiske atmak zorundayım. W atsam yok. Ama yine de W'm iyi işe yaramış olabilir. Arkadan bak Wukong geldi. Çok temizsin hocam. Asistimi ver. Süper. Bir asist daha alabilir miyiz Wukong hocam? Eyvallah ama ben alamadım asist. Olsun. Güzel. Sıkıntı yok. Orada yani fiskemi de iyi attım aslında da kaçamazdım arkadaşlar. Ya Krix aşağıda çok duruyor. Böyle biraz canım sıkılıyor böyle olunca. Sadece alt koridorda böyle karşılıklı olarak hiçbir şey çıkmayıp böyle durmalar benim hoşuma gitmiyor ya. Çok fazla yapıyorlar bunu. Şurayı seri seri alayım da. Bizim kahraman güçlenecek arkadaşlar. Şu an harbiden boncuk sıkıyor ya Çer. O Hayate bunu oynar. Aynen. Raz senden nefret ediyorum Raz. Aldılar adamlar ya. Bir şey çıkmıyor ki. Ejder de yapmıyoruz. İşin kötü tarafı o. Görüş de ben veriyorum. Bak görüşü de ben veriyorum.
Attım W hadi. Tam kestim ben onu ya. Hocam niye bırakmıyorsun, salmıyorsun hocam? Hocam ah hocam ah. Bu Wisp'teki olay ne biliyor musunuz? Q skill'ini rakip size girdiği zaman atacaksınız. Florentina. Eyvallah. Ulan alamayacağımız kill'i alıyoruz. Alacağımız kill'i alamıyoruz ha. Şuraya bir W ulti kombosu diyecektim. Aslında atabilirmişim. BF gelebilir abi. Hemen alıyoruz çıkıyoruz. BF gelebilir. Çık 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 çık. Hocam çıkın artık ya. Midde adam. Hocam BF geliyor hocam. Abi bu nasıl fight? Bu nasıl maç? Tamam kestik onu. Hayata hayata yaptı. Atamadım ultimi ya. Ulti atamadım. Sustur yedim. Ah be hocam. Bari bir kill alsaydım. Abi çok kötü. Çıldıracağım şey ya. Kesemedim Hayate'yi. Ejder'e girerler mi? Girerler. Arkadaş niye kendini gösteriyorsun sen? Hayate de ters tarafta. Ben şunu bir keseyim hocam. Temiz. Kuleyi de alayım. Bir daha da bota gitmeyeceğim. Kuleyi aldıktan sonra bota daha uğramıyorum. Alamadık hocam kuleyi. Hocam oynama hocam. Florentino yer bizi. Ben şu red'i bir alayım o zaman ya. Vurmaya başladık zaten. Ben bu maçı taşıyacağım ya. Rahat olun. Bakalım şöyle bir 4600. Güzel. Saldırın bakayım aslanlar. Onu da keseceğiz. Güzel hocam. Tamam Hayate de bende. Nice hocam. Beni unuttular arkadan. Beni unuttukları için rahat rahat kestim. Buraya bir ulti bırakacağım hocam. Minyonlar için. Hemen bir ejder alacağım. Oradaki minyonları itmeseydim bu ejderi rahat rahat alamazdım çünkü. Gelmezler gelmezler buraya.
Ne ejdermiş be. Yalnız bu hayata gelir mi ya bana? Güzel tuttuk. Ya bıraksana işte, jeneriklik kill alacağım ya. Ulan bir jeneriklik kill aldırmadınız ya. Ne güzel jeneriklik kill alacaktım. Beni bir tur bekleyin, şuraya iteyim. Tamam, Florentina çalıda. Al bakayım W kafana. Yedi onu bu arada o. Bana oradan Q atar abi. Kimse de bakmıyor, göstermiyor. Adam arkada değil mi? Orada işte. Düz geçsem yemiştim arkadaşlar şeyi. Hop geldim hocam. Hop. Nice hocam. Şöyle bir ulti atalım gidişine bakalım. Yemediler. Olsun, kuleye aldırdık. Aha tuttuk. Hadi. Uf, ben burayı salmam. Hop o da ben. Ah bir bıraksana kill alayım ya. Aha tuttu. Hadi be, vuramadım. Menzil dışında. Bir önümden geçmen yok mu? Diğer taraftan geçti adam. Ama burada çok iyi bekliyoruz şu an. Bekle burada. Bekle, geçecekler, bekle. Sakın gözükme. Geçerler bence. Hala geçme şansları var ya. Aynen. Öyle kaçamazsın bir daha. Tamam. Florentina kendini sattı şu an. Ben gitmeyeceğim. Şöyle yapacağım. Hop. Nice hocam. Orada ben gitsem beni kesebilirdi belki. O yüzden gitmedim. Aya içime girmeye çalışıyor bak bak arkadaşlar. Ha yok, çalışmıyormuş. Kaçacaktım biraz. Trolleyecektim de. Bıraktı adam bizi. Şu an çok güçlendik mesela ya. Bu çarı öyle de düşüremedikleri zaman sıkıntı yaratıyor. Gerçi düştüm ama akıllıca oynadım. Bakar mısın abi, tek atıyor şu an. Acaba oyun başlarken direkt bu halle veremiyorlar mı? <laughs> Düşünsenize oyun başlarken herkes ezik, siz bu haldesiniz. Öf, ne dağıtırsınız var ya. Bir de şeyi fark ettim bak. Wisp dedikten sonra cips diyemiyorsunuz. Deneyin. Yapana costume vereceğim. Kimse yapamıyor. Şu an herkes yapmaya çalışıyor ama kimse yapamıyor. Hop. Hadi bakayım.
Ya çok agresif oynayacaktım. Fiske atacaktım da. Yapacağım lan. Lan dursana, sur verme. Fiskeyle agresif yapacaktım. Neyse arkadaşlar, kahraman güzel. Ben klasik modda oynadım. Çünkü sıralı da Ranked'da bunu alırsam sıkıntı olabilir. Çünkü Violet ve Hayata varken. Aslında meta kahramanlardan bir tanesini yendik az önce karşımızda ama. Yani dediğim gibi sıralı almam ya. Sıralı alınabilecek bir kahraman değil. Çünkü millet biliyor. Ona göre oynar herhalde, kazanırlar. Yani sürekli üstüme oynasalar mesela rakip takım, ben de hiçbir şey yapamazdım. Neyse arkadaşlar, MVP olmuşuz. Hasarımız da %25.2. Gayet güzel bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Costume çok güzel, çok hoşuma gitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.